Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft One Block Skyblock çekeceğim. Neden bu kadar kırdın diyeceksiniz. Şey çünkü ismini unuttum. Ha, kaydı açtım sandım ama açamadım. O yüzden hemen isterseniz arkadaşlar şey oyunumuza geçelim. İlk defa Minecraft videosu çekiyorum. Şöyle yeşil çimen, çimen, çimen. Türkçem bozuldu. O topraklara çok ihtiyacım var. Ne diyor? Dragon. Ne yazıyor? H P S there. Hiçbir şey anlamadım. Play. Ödümü kopardın. Şöyle sana bir yer yapalım. Ne bakıyorum lan? Heh. Şimdi bir şey demişlerdi. C T R L bir de Ha C T R L F yapınca. Wow. Mükemmel bir şey buldum. Mükemmel tabii. Çıkarsam oradan sevinirim Büco. Duydun mu beni Büco? Senin ismin Büco. Aha. İlk ağacımız. Ya ben Minecraft oyna, oynayan birisi değilim. O yüzden nasıl diyeyim ki? O yüzden böyle ayarlarla pek işim yok. Yani ben biz yes! İlk çimen. Tek bildiğim şey çimenlerin birleşmesi. Yani şey birbirini şey yapması. Güzel oldu bu çimen ha. Bir daha mı geldi? Ne oldu? <laughs> Neyse ben şöyle biraz daha yer yapacağım. Hayır! Bu Allah senin belanı versin Müco. Hepsi senin yüzünden Müco. Allah seni kahretsin Müco. Müco Müco. Ben şuradan bir su kovasını koyacağım.
Heh, tamam. Şimdi seni de bir kıracağım. Aklımda çok güzel bir fikir var. Seni şuraya koyacağım. Açacağım. Şu toprak parçası hariç her şeyimi sana koyacağım. Sonra çakıllar düşmesin. C T F yapacağım şöyle. Tam olarak nasıl? İki yan. İki yan. Bir saniye. Yes, oldu. Evet. Çakıllar sonunda düşmüyor. Bekle şuradan küreğimizi alalım biz. Bir şey deneyeceğim ben şimdi. Şunu C T R L F ile sol elime al. Boş ver. Aa, seviye atlıyorum. Şöyle ve ilk torcumuz. Öncelikle ben Mico oradan çekil Mico. Mico, Mi-, Mico çekil oradan Mico, ne oluyor? Tamam baba ya, tamam. Elimde çok kıymetli şeyler var Mico. Yere düşersem gebertirim seni Mico. Şöyle Mico için özel bir yer yapacağım. C T R ve T Mico. Oğlum hile menüsünü açtı. Şimdi şöyle. Bir dahakinde herhalde şeyler geliyordu. Şu bizimkiler var ya. Dur, niye ikiye böldüm? Su mu içiyorsun lan sen oradan? O sesiydi o. Şimdi şuradan bir tane stick yapacağım. Yeterlidir benim için. Taş devrine geçeceğiz artık.
Şöyle bir tane kazma yapsam yeterli olacaktır. Hadi bir de şu kırılana kadar da tahta baltayla idare ederiz. Sen şuraya, sen şuraya. Tamam, yaptım ayarımı. on,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Open setting. Mico dikkat et düşme ha.
Mico, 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 Mico Wilson.
İlk karpumuz, karpuzumuz da hayırlı uğurlu olsun. Ben seni şöyle şuraya koyayım bir. Bir şey yapabilseydim. Mico, sana kardeş buldum. Sen de Üco. Üco Mico takılırsınız. Üco Mico. Üco Mico Üco. Direkt şöyle şuralara koyacağım. Üco ile Mico ayar yapacağım. Üco Mico. Ciddi misin lan sen? Hayır.
Üco ile Mico hepsi sizin suçunuz. Hepsi Üco ile Mico'nun suçu. Hepsi.
Benimki hiçbir suçum yok. Şu kadar alan yeter ha. Üco ile Mico. Üco git. Yok sen. Aynen sen Üco'sun. Mico. Mico git. Mico git. Mico git. Mico git. Heh, orada kaldı. Şöyle Allah'tan meşale vermiş oyun var ya. Sevdim ben bu oyunu.
Hüco ya. Hüco sen de Hüco'sun, geç. Yürü Hüco. Yürü Hüco. Yürü Hüco. Hüco yürü. Hüco yürü. Hüco yürü. Hüco yürü. Hüco Müco. Hüco Müco Hüco. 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 Aa, havuç falan çıktı lan. Baba ben sizi burada pek de güvende hissetmiyorum. O yüzden şöyle bir girişimci, girişimcilikte bulunacağım. Şunu atabiliyor muyum ben? Şaka yaptım lan Hüco. Oğlum birilerini aşağı at. Oğlum birilerini aşağı atacağım. Hepsi şakaydı Hüco. Şakaydı. <laughs> Şöyle suyumu koruma altına alacağım. Ha ben ne yapacaktım? Ha, kendime bir yer, yer ayarlayacağım. Ki zombi mombi bir şey gelirse nana yemeyelim. Şöyle ayrı bir yer. Kalkayım deme ölürüz. Şöyle e, tamam. Şöyle kalsın orada. Ya sen de bir sus. Sakince odunlarını çevirdi. Stick yapıp. Lan Hüco! Hüco ne yapıyorsun Hüco? Hüco Allah senin bin türlü belanı versin. Hüco. Ya Hüco. Ha.
Bak şu Mico. Yok şu Hüco, şu Mico, şu Üco. Yok şu Mico, şu Üco. Bak bir de baş sallıyor. Evet, evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yanıma Eco da geldi. Minecraft delisi Eco. Lan bir çık. Çekilir misiniz bir? Eco.
Çok komik değil mi?
Minecraft'ta şunların bana bir gıcıklığı var herhalde. Hay, aynen. Köşenize geçin, köşenize. Oğlum yürüyüp gitsene lan. Kuyu! Bekle. Benim buna güvence altına almam lazım. Kitaplık. Bana çit öner, çit. Çit, çit. Çit. Heh. Üç tane çit. İşimizi bir zamanlık görer. Bak ne yapacağım biliyor musun? Şurayı şöyle. Şurayı da şöyle kapatacağım. Sonra şuradan.
Sıkıldım kutu koymaktan. Ben sıkıldım kutu koymaktan. Yeter artık kutu koymak. Öf. Bırakın beni abi, bir salın beni, salın bir beni. Salın beni, salın, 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 salın. Salın, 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 salın. Yeter artık, yeter, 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 yeter. Yeter artık, yeter, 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 yeter artık. Yeter, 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 yeter. Cim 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 cim. Çok güzeldi şarkım. üç, iki, bir. Of, sonunda yapabildik. Al sana ahşap.
Şimdi e, ne yapacağız? Bak. Şurası koyunların yeri olacak. Tamam mı? Şöyle şurayı biraz ön tarafa doğru alacağım. Şöyle biraz o tarafa doğru alacağım. Şimdi koyunlar hariç herkes çıkabilir. Çek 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 çek. Sen değil, hayır sen değil, sen değil. Ben sadece koyunları sokarım az sonra. Kapat. Git. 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 Ya gitten ne anlıyorsunuz? Sen de git. Sen de git. Sen çık. Sen gel. Sen gel, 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 sen gel. Gel. Gel, gel. Gel. Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık. Sen geleceksin, sen geleceksin. Sen geleceksin şöyle. Açacağız şu kapıyı. Gir içeri. Gir içeri. Tamam mı? Şimdi bize biraz fazla odun lazım. Heh. Şöyle çit yapacağız şimdi. Tamam, sen burada kal. yirmi altı tane şeyimiz oldu. Şu ikisini koydum. Heh. Şöyle. Heh. Shift. Siz de gelin şöyle. Me. İnek, Allah rızası için orada ne işin var be senin? Lan bir çekil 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 çekil. Oğlum tavuğun ne işi var burada? Agacım bir gider misin? Git bir git git. Heh, aferin. Aferin. Ya bir
Sen niye Tuco'yu aşağı attın? Oğlum ben değil. Görürsün lan sen. Seni orada yok edeceğim. Git. Git. Çık. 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 Heh, aferin. Şöyle. Heh, burası koyunların yeri. Şurası koyunların yeri. Sen içeride kal. Sadece şurası koyunların yeri. Şimdi bana biraz şöyle sekizliden kırk dokuz, bir de altmış dört olması lazım. Aman neyse işte ya. Şimdi şey yapacağız. İsmini unuttum. Şöyle bir yol açacağız.
Ama ne zaman? Tabii ki de bir sonraki videoda. Evet biliyorum. Böyle yapmaları çok gıcık. Ben de YouTuber'lardan video izlerken böyle yaptıklarına çok sinirleniyordum. Ama yapabileceğim bir şey olmadığı için, yani bu serinin devam edebilmesi için sizin bu seriyi sevdiğinizi anlamam lazım. O yüzden dolayı da eğer bu seriyi devamını istiyorsanız en az dört like atın ve yorumlara bu serinin gelmesini isteyin. Gelmesini isteyin. Ama eğer bu videoya bugün içerisinde sekiz like gelirse en kısa sürede bu videonun yeni serisini atacağım. Ama şartlarımız bir. Bu serinin devam etmesi için en az dört like gelecek. iki. Eğer serinin devamı için daha fazla video gelmesi, daha hızlı bir şekilde video gelmesini istiyorsanız bu, bu videoyu attığım gün içerisinde sekiz like atmış olacaksınız. Umarım şartlarım anlaşılmıştır. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.